Evet, herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Ben Özge Deniz Doğan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle birlikte Avrasya Blok Zinciri etkinliğine gideceğiz. Bu iki günlük bir etkinlikti. Cumartesi ve pazar olmak üzere. Bugün pazar günü, biz ikinci günümüzdeyiz. Yani dün de gelmiştik. E, bugün de böyle bir vlog çekmek istedim. Dün açıkçası hoşuma gitti ortam falan. Bu Tersane İstanbul'da yapılıyor ve Türkiye'de ikinci kez yapılıyor yanlış hatırlamıyorsam. İşte konuşmacılar çıkıyor, konuşuyor, e, fuar alanı var, e, kokteyl alanı vesaire, böyle bayağı geniş çaplı bir etkinlik aslında. E, o şekilde keyifli bir e, etkinlik olacağı için ben de size göstermek istedim. Şimdi gidiyoruz zaten, yaklaştık neredeyse. Arabayı park ettikten sonra içeriye gireceğiz. Size tamamen her şeyi göstermeye çalışacağım. Bu şekilde güzel, keyifli bir etkinliğe gidiyoruz.
Arkadaşlarım yönlendirecek.
Tamamdır, sağ ol. Bu kadar büyük kasis olduğunu deseydiniz ben öyle zıplamazdım.
Evet. Neyse, etkinliğe geldik. Gördüğünüz gibi her yerde blockchain şeylerinin e, bayrakları var. Şimdi burası otopark alanı, park edip gireceğiz. E, geldik Tersane İstanbul'un olduğu yere. Şurada girişte sponsorların olduğu bir pano bulunuyor. Ve buradan da şimdi biz giriş yapacağız. Dün hatta şu alanda fotoğraf falan çekilmiştik, paylaşmıştık. Bu Tersane İstanbul çok ilginç bir yer bu arada. Evet, şöyle karşıda Balat var. İşte Haliç'in burada bulunuyor. Zaten burası da Beyoğlu'nda. Karşısı direkt Balat o şekilde. Şimdi giriş yapacağız.
Evet, şimdi giriş yaptık arkadaşlar. Şu kısımda komple tuvaletlerin olduğu alan. Şurada e, kokteyl alanların vesaire olduğu kısımlar var. Zaten şimdi yakına gidince de çekeriz. Evet, şimdi şurası kokteyl alanı diye bahsettiğim kısım. İşte şurada kapalı oturma alanları. Burada açık, işte ayakta durulan tarzda. Şurada V I P girişinin olduğu kısım var. Ve e, konuşmacıların olduğu şeyler şu binaların içinde, içerisinde tek tek sırayla zaten. Evet, burada ikramlar bulunuyor. İçi bu şekilde. Şurayı çekelim bence, gel.
Yani evet, böyle.
Evet, burası da yine bir kokteyl alanı iç kısımda. Böyle her yerde ekranla konuşmacı konuşma yaparken yayınlanıyor zaten. Burada da yine kokteyl masaları ve ön kısımda da şu şekilde sandalyelerle konuşmacılar şuradaki sahnede konuşma yapıyor. Bu şekilde insanlar da oturuyor yani kısaca. Evet. Sence nasıl bir etkinlik Mustafa?
Gayet güzel.
Değil mi?
Yani çok insanlarla tanışma fırsatımız oluyor.
Keyifli geçiyor yani. Burada insanlar da evet tanışıyorsunuz, sohbet ediyorsunuz vesaire.
Aynen.
Peki sen bu kripto şeyin ne tarafındasın?
Biz D A O platformuyuz. Merkezi olmayan organizasyonlardayız.
Ne, nerede çıkacağız? Şöyle yapalım, aynen.
Burada birçok insanlarla tanışma fırsatımız oluyor. HyperDAO olarak.
Evet.
Kendimizi geliştiriyoruz genel olarak.
Ya burada aslında kriptonun her tarafından insanlar buraya geliyor ve birbirleriyle tanışıyor. İşbirlikleri vesaire de yapılıyor.
Kesinlikle. Özge de size her yeri gösteriyor.
Bakalım. Aynen. Şimdi bir de bu fuarın olduğu bir kısım vardı. Fuarın olduğu kısma da gidelim.
Aynen, onu da gösterelim.
O tarafı da çekeceğim ben şimdi size.
Tamamdır.
O şekilde. Hadi gidelim, oraya da çekeyim.
Güzel.
Evet, şimdi bu kısımda fuar alanı. Burada böyle farklı farklı stand, standlarını açıyorlar.
Blockchain kulüpler var. E, standlar var.
Evet.
Bazı borsalar var.
Hı hı. Burada tek tek en sona kadar standlarını açıyorlar bu şekilde.
Şöyle insanlar var. Aynen. Aynen.
Şu sağ tarafta V I P'nin olduğu alan.
Aynen orası.
Şimdi şurayı da çekelim. Burada da böyle bir aynamız var. İşte dışarıya çıktığınızda o açık alandaki kokteyl alanları vesaire var. Gel şu kısma gidelim, orayı da çekeceğim.
Tamam.
Şu Evet, şu şekilde atıştırmalıklar veriyorlar. Böyle çay, kola, su vesaire veriyorlar. Biz böyle kenardaki bir kokteyl masasında oturduk. Bu şekilde. Bu arada biz dün geldiğimizde havada inanılmaz bir yağmur vardı. Bugün mesela şu an güneşli ve çok güzel. Dün o yüzden böyle açıkta oturamamıştık. Kapalı alana geçmiştik. Orada da çok rüzgar falan vardı. O yüzden şimdi bugün hava çok güzel. Bugün gerçekten daha keyifli geçiyor ve daha çok insanla karşılaşıp konuşabiliyorsunuz. O açıdan da çok iyi bence.
So, now what are we doing? We find, we look around. We find that we have lots of things that we are familiar with doing. We have a new medium in which we want to do them, and we try to find equivalents. So we call the traditional things brick and mortar in English. The, there's a great paradox in a lot of this, because for years people have been saying, you know, if land were free or if food were
Şimdi biz çıkış yapacağız. Çıkış yapmadan önce de sadece size buraları göstermek istedim. Şu kısımda giriş alanı var. Ee, burada da işte bu binaların olduğu kısım. İlk kısım V I P, ikinci kısım fuarların olduğu kısım ve son kısımda da konuşma yapılıyor. Böyle üç bölüme ayrılmış. Bu ortada da böyle kokteyl alanları var. Şu kısımda kapalı oturma alanları var. Yine sahilin o tarafta da kokteyl alanı vesaire var. İşte burada bir ambulans bekliyor ve bu kısımda da böyle beş tane falan karavanla tuvalet alanı yapmışlar. Bu şekilde keyifli bir Bu şekilde keyifli bir alan aslında. Burası bir event denilebilir işte. Tanıtımlar vesaire yapılıyor. Yani bir evente gelmiş olduk biz. Ben Mustafa sayesinde geldim. Normalde bu blockchain'le alakalı çok bir şeyim yok, bilgim vesaire yok aslında. O şekilde ben de gelip görmüş oldum ve bence çok keyifliydi. Şimdi artık biz çıkış yapıyoruz. Konuşmalar da gerçekten çok keyifliydi. Bence güzel bir etkinlik olmuş. Bundan önce iki bin on dokuz yılında ilk kez yapılmış. Bu ikinci kez yapılıyormuş. iki bin yirmi ikide şu an Covid'den dolayı büyük ihtimalle yapılamamıştı, değil mi?
Aynen.
Aynen o şekilde. Öyle yani. Şimdi biz de buradan çıkış yapıyoruz. Bu, e, etkinliği de <laughs> bu şekilde kapatmış olduk.
free, and every few minutes.